Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı, aslında hani buradaki büyükelçi konumundaki, bu Avrupa Birliği'nin buradaki başkanı, büyükelçisi gibi olan Nikolaus Meyer Landrut bizim programımıza çok seviyor. Hatta o bisiklet döneminden beri seviyor. O da bisiklete biniyor. Yıllarca biniyor, yani çocukluğundan beri biniyor. Hala biniyor, hala Ankara'da biniyor. Bize bir mesaj gönderdi, bir video ile mesaj gönderdi. Bu programın bu yıl bisiklet kampanyamızın sonlanması ve çocuklar, çocukluk travmaları, çocuk tacizleri, çocuk haklarıyla ilgili ve oyuncaklarla donanıyor olmasıyla beraber de çocukluğundaki en sevdiği oyuncağı gönderdi bize. Çok şahane bir notla beraber. Önce o notu bir okuyayım ben size. Eğer arkaya verebilirsek, çünkü buradan gözüm görmeyecek. Sizin bu arada gözler gözlükle iyi görüyor değil mi?
İyi, fena değil.
Gözlüksüz nasıl oluyor?
Fena, çok fena.
Çok fena. Benim de öyle. Ben şimdi böyle yaşlı durmayayım diye takmıyorum.
Estağfurullah.
Evet, not geldi. Ben böyle buraya döneceğim. Siz notu tam ekran verirsiniz değil mi? Sevgili Aslı, Avrupa Birliği'nin İnsan Hakları Programı'nın bir parçası olarak bizim de büyük bir önem atfettiğimiz çocuk hakları konusuna değiniyor olmanız benim için gerçekten çok değerli. Size bu vesileyle çocukluğumda benim Kreisel olarak hatırladığım, Türkçe'de topaç adını verdiğiniz bir oyuncağı gönderiyorum. Bunun nedeni ise bu oyuncakla oynadığım dönemlerin bana huzur ve neşe dolu çocukluk dönemlerini hatırlatıyor olması. Sanal ortamda da olsa bugün sizinle ve dinleyicilerinizle buluşmak büyük bir mutluluk. Ancak en kısa zamanda yüz yüze de görüşmek üzere en iyi dileklerimle. Nikolaus, bekliyoruz buraya vallahi. En kısa zamanda yüz yüze görüşelim ve gelsin videosu.
Also Aslı, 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 <laughs> Aslı. This is very complicated. Merhaba Aslı, and hello to all your audience. We are here on the Mobility Week of the European Union. We have been in many municipalities here throughout the country, Istanbul, Gaziantep, Ankara, Izmir. And so we are happy to share also with your audience these experiences. This is about awareness, and the more we can all walk, bike or use public transport, the more we will contribute to reduction, of course, of CO2 emissions, but also congestions, less accidents, a much better life for all of us. So I hope our Mobility Week will help to raise awareness and help to get to a safer and healthier life in Turkey. Hareketlilik haftası kutlu Olsun.
Haftası kutlu olsun.
Hareketlilik haftası kutlu olsun. Kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ediyoruz. Bitti mi program? Bitmedi. Bu topaç çevrilecek.
Aa, bakayım.
Evet. Bence sizin çocukluğunuz. Gaziantep'te topaç çevirir miydiniz?
Çok, çok ama bu bizimki böyle ipli değil.
Böyle değildi, değil mi?
Böyle atardık, üstüne atardık falan.
Beceremedik.
Tabii.
Sabahtan beri çalışıyoruz, beceremedik ekipte.
Ama umarım olur yani. Deneyeyim mi?
İşte sizden umutluyum lütfen.
Tabii. Böyle mi? Bu tarafa doğru.
Evet, nasıl bilmiyorum ki nasıl yapacağız onu.
Vallahi ben de bilmiyorum. Böyle atacağız. Bu kendi kendine döner ya.
Tamam.
Ama yere... Ha böyle mi?
Böyle tabii.
Ama bunda bir şey yokmuş hocam yani.
Tabii. Ne olacak canım?
Ben böyle yerde böyle fırır dönmeyecek mi?
Ha bizimki ipsiz de öyle söyleyeyim. İp atarsınız kendi kendine döner. Bu şimdi böyle tutmanız çok zor. Yerde bilemedim yani.
Ama sanki bu yerde böyle...
Nikolo nasıl, Bay Nikolo nasıl yapmış Mr. Nikolo?
Ya Nikolaus, cimri mi davrandın acaba?
Peki bir kere daha mı yapalım ya? Yo, bence onun oyuncağı.
İpi mi kısa bunun?
Bakalım mı? Dur bakayım bir de şöyle deneyeyim. Ha?
Ay bravo.
Biraz oldu ama pek başarılı değildi.
Oldu. Biz hiç yapamadık bunu.
<laughs>
Sabahtan beri beceremedik.
Ya bu çok bu küçükken çok oynadığım bir şeydir ama ip şeyi yok. İp bizim elimizde kalır. Buna bağlı olmaz ipi. Kendi kendine döner. O daha zor bir şey. Güzel bir şeydi o. Sonra alırsınız o zaten bunu, ötekinin topacını alırsınız falan.
Ha, öyle değil mi? Evet tabii.
Tabii tabii.
Ben onu şeyden biliyorum.
Tabii. Tabii.
Misketlerden, bilyelerden.
Bu bizim Antep'te bunun ismi değerme. Değerme.
Değer mi?
Değirmeden geliyor muhtemelen. Değerme diye oynardık biz bunu.
Değer mi?
Topaç İstanbul.
Nikolaus'a bunu söyletmeye kalksak nasıl söyler?
Çok zor.
Değer mi?